Merhaba değerli izleyiciler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Şimdi benim aslanları yeni bıraktım. Evin oradan çıkıyorum, geziye gideceğim. Hayvanları biraz gezdireceğim. Yani burası bizim çok tepe olduğu için insan yürürken nefes nefese kalıyor. Tosun gibi olmuş aynı. Onlar koştu. Şimdi normalde videolarıma böyle ben 1,5-2 kilometre yürüdükten sonra çekiyorum. Ama bu defa şeyde kapının önünde başladım. Şimdi bak bunlar burada koşacaklar, coşacaklar böyle. Ondan sonra o enerjilerini atıyorlar. Sonra daha çıkardığımda da yine aynı şekilde koşturuyorlar. Yani bitmez tükenmez bir enerjileri var bunların. Soros'um yine aksiyona daldı. Şu anda arıyor oralara, bakalım. Geçen yıl buradan bir çakal kaçtı. Ben onu gördüm. Onun haricinde başka bir şey görmedim bu bölgede. Genelde buralarda işte tilki, çakal böyle saklanıyor. Şimdi Soros da oraya gitti, baktı, aradı. Aslında baktı bir şey yok. Şimdi çıktı. Ben de onları takip ediyorum. Gidiyor ama hava çok soğuk. Aşırı derecede soğuk yani. Ellerim aşırı üşüdü. Şimdi soğuk olduğu için de insan dayanamıyor. Yüzüm kızarıyor yani. Gel. Aslanım benim. İşte Polat böyle arkadaşlar. Yani çok kaliteli bir köpek. Yani boş yere gürültü yapan bir köpek değil. Eğer bir şey varsa vardır, yoksa yoktur, Polat için öyledir. Bir şey gördü mü de korkmuyor. Gidiyor yani. Polat'ı her kulvarda kullanabilirsiniz. Yani Polat özel bir köpek. İster meydana götürün atın, isterseniz davara götürün. Yani Polat'ı her yerde kullanabilirsiniz. Öyle çok yönlü bir köpek. Melinda, Soros yok. Soros oğlum o kemeri mahvettin ya. Yeni kemer aldım, taktım boynunda. Yani dikenlere taka taka kemeri hiçe çıkardı. Şu anda Polat orada iz sürüyor, yani koku alıyor. Orada bir şeyler koku bırakmış.
Deli kız. Ne oldu? Ha kızım? Bak Polat hala aşağıda sağa sola koşturuyor. Bak Soros karşıdan gidiyor. Yanımdaydı, bir anda uçtu fırladı. Ama Polat orada bir şeyler bulmuş herhalde. Çünkü kokusunu bırakıyor. Yani böyle şiddetle yani kokusunu bırakıyor oraya. Israrla daha doğrusu diyebiliriz. Melinda da şu anda Polat'ı gördü. Bakıyor. Bak Soros gitti. Soros şuradan gitti, kayboldu. Kızım. Kızım. Polat hala aşağıda. Ya domuz için sürekli böyle beklemeniz lazım. Yani ne zaman ne şekilde çıkacağı belli değil. Böyle değişik bir hayvan. O yüzden izlemek zorundasınız. Aksiyon bölgesine geldik. Bu defa Soros önde geldi. Yani benden 10 dakika önce geldi. Çünkü hızlı bir şekilde geldi. Eğer bir şey kovalamışsalar da ben görmedim. Melinda burada. Soros diğer taraftan geliyor şu anda. Oğlum Soros beni niye beklemedin ya? Bunlar koşturmuş belli, bak ağızları açıkta kalmış.
Soros yine iz sürdü, koku aldı, koştu o tarafa doğru gitti. Orada durdu bir an. Bizden bayağı uzakta şu anda Soros. Bunlar yanımda. Yani Soros bayağı uzakta. Hala iz sürüyor. Bir ileri geri ileri geri yapıyor sürekli. Demek ki orada bir şeyler dolaşmış, gitmiş gelmiş. O da koşturuyor böyle. Yani aşağı, yukarı, sağa, sola sürekli koşturma peşinde. Şu anda üçü bir karede. Soros'um geldi tekrardan aşağı doğru gidiyor bakalım. Haydi baba. Ya bu üçü dağı kuruttular. Bir şey bırakmadılar burada. Sürekli arayış peşinde. Bir dakika durmaz. Asla bir dakika benim daha Soros'un durduğunu görmedim. Sürekli arıyor, sürekli bir şeyler çıkarma peşinde. Yani değişik bir köpek. Belki hayatınızda görebileceğiniz en nadir köpeklerden biri. Bitti yine. Melinda Hanım bugün burada.
Bu defa Polat ve Soros ekip oldu. İkisi geziyorlar. Melinda yanımda. Aslında Melinda biraz sudan korkuyor. Sudan çekindiği için gitmiyor yani suyun olduğu bölgeye gitmiyor. Pazar günü burada avcılar vardı. İşte izlerini görüyorsunuz. Yani burada sürekli silah attıkları için, sıktıkları için yani yabani hayvanlar bir şey kalmadı. Hepsi kaçtı buradan. Ancak böyle bir iki hafta işte üzerinden geçsin, tekrardan geri gelsinler. Gel benim ayı köpeğim, gel. Gel. Ama bugün performansın iyi. Polat, bugünkü performansın iyi bak. Biraz açıldın sanki. Polat oraya pür dikkat bakıyor ama ne var acaba? Ne var baba? Gel. Baboş. Benim dev köpeğim. Babalar bir şey yok mu?
Nasıl bakıyor dağlara ya aslanım benim. Her tarafı inceliyor. Mobese kamerası gibi her tarafı inceliyor. Nerede ne var, ne girmiş, ne çıkmış. Bakın karşıdan kurt inmiş oradan. Kurt izi oradan böyle aşağı doğru gelmiş. Soros da onun kokusunu aldı. Şuradan karşıya geçiyor şu anda. İz sürüyor. Bugün yani burada şu an farklı bir bölge. İlk defa buraya geldim. Uzak bayağı burası. Rahatlıkla yani 10 kilometreden fazla ya yürüdüm. Çok uzak burası. Dağlık bir arazi burası zaten. Kimse burada yaşamıyor. Burada kimse yok. Sadece 6-7 kilometre ilerlerde köyler var. Başka bir şey yok. İzler eski olabilir. Üçü bir an birden fırladı ama neye fırladı ben de görmedim. Biraz ilerlediler sonra durdular. Acaba bir ses mi duydular veya bir koku mu aldılar bilmiyorum. Çünkü burası ıssız bir yer. Dediğim gibi buralarda kimse yaşamıyor yani. Neyse. Hadi dönelim gel. Gel oğlum. Gel. Gel. Hadi gelin. Bakın hemen hemen Polat kadar olmuş yani.
Polat çok sallı, uzun bir de bir köpek. Soros. Buralarda bir şeyler gezmiş zaten. İzleri görüyorsunuz. Haydi. Böyle uyanık köpeklerin olması çok hoşuma gidiyor. Bak burada kurtlar gezmiş işte. Çünkü dediğim gibi burada insan yok. Bu bölgelerde kimse yaşamıyor. O yüzden burada kurtlar kesin var. Var ama saklanıyorlar. Bak Soros şu anda iz peşinde yani koku aldı. Direkt gitti. Karşıya geçecek herhalde sudan ama su fazla olduğu için geçemedi. Bak koşturuyor. Aşağıda koşturuyor şu anda aslanım. <clears throat> Geçti karşıya. Ya isterim o karşıdan devam etsin. Biz de buradan gidelim. Hani bir şey olduğu zaman Soros oradan çabuk bir şekilde müdahale edebilir. Bunlar da işte arkasından gider, destek verir. Bak Soros'um orada deli oldu. Evet, orada aynen bir şeyler gitmiş. İzleri sürmeye başladı bak. Hızlandı Soros. Gitti. Ya baba beni bir daha geri getirme ya. Ah Soros baba ah. Sürekli takip etmek zorundayım. Döndü. Ama hızlı yani, hareketli. Gel. Var burada bir şeyler gezmiş ama işte ne gezmiş bilmiyoruz ki. Yani çıkmıyor.
Soros geri mi gitti acaba ya? Görmedim. Herhalde o ize gitti. Ha, geliyor, arkadan çıktı. Soros'un var mı burada bir şey? Ya oğlum var mı? Soros bir şeyi kovalıyor ama ne görmedim ben. O anda ben başka taraftaydım. Lan oraya düşerse tehlikeli ya. Hayvan daha çıkamaz. Aman. Ya oradan çıkış da yok oğlum. Oradan nasıl gideceksin sen? Melinda da gidiyor. Acaba kurt mu tilki mi ne burada var? Soros hala bakıyor oraya. Şimdi ben bir şey göremedim. Gidiyor ama. Yüksek bir yere çıkmam lazım görüntü almak için ama hayvan da gitti ya.
Bunlar burada kaldı. Ama o gitti. Melinda bir ara biraz koştu. Koştu, sonra geri geldi. Bir yamaca çıkıp görüntü almam lazım. Yüksek bir yere çıktım ama şey yapamadım. Yani Soros o duvarı geçemedi. Çünkü sonuna kadar böyle duvar. Hayvan sürekli yani şey yapmaya çalıştı ama gidemedi. Gidemediği için bir de aşağı geldi koşa koşa. Bir şeyler vardı yani. Ya kurttu ya tilkiydi. O duvar yüksek çünkü ne zıplayabildi aşağıya ne de yani diğer tarafa geçebildi. Aşağı yukarı koştu, biraz zorladı ama gidemedi. Bunlar yine koşuyorlar. Nereye gidiyorlar bilmiyorum. Değerli izleyiciler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Şu anda bayağı evden uzaklaşmışım. Yani akşam olmak üzere. Zaten eve varana kadar karanlık olacak. Çünkü çok uzaktayım. Nereden bakarsanız yani 10 kilometreden fazla geldim, açıldım. O yüzden şimdi eve doğru gidiyorum. Güneş batmak üzere. Şöyle tepenin arkasında. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Beğeni ve yorumlar önemli bizim için. Görüşlerinizi paylaşırsınız. Görüşmek üzere.